Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Vadisi'nde gizli yere bitireceğim. Arkadaşlar oraya nasıl gidecek derseniz kovana bitirerek gideceksiniz. Bu arada arkadaşlar aslında bitirmeyecektim ama ya yorumlara bir arkadaşım gameplay X dört mi ne bir şey yazmış. Abi lütfen kanka bitirir misin demiş işte. Ben de o, o, kan, o arkadaşım için bitiriyorum bugün orayı. Ya ben aslında arkadaşlar baksanıza madenci şapkam var ama ben orayı bitirmiştim. Ama arkadaşlar herkes yapabileceği bir şey değil. Sadece uzmanlar falan yapabilir. Ama ben sizin için yapıyorum, tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi buradan oluyor. Ama arkadaşlar ben bir videoyu durdurup altı can alıp geliyorum çünkü ölmek istemiyorum. Hemen videoyu durdurup altı can alıp geleceğim. Evet arkadaşlar altı canımı aldım. Şimdi gidiyorum. Hemen oraya doğru gidelim. Koş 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 koş. Gidiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani herkesin bitirebileceği bir şey olmadığı için yarım saat bir saat sürecek bu video. Ya inşallah yapabilirim. Yani yapamadığım yerleri ben kesip orada yaparım. Ya da sizin için yaparım, merak etmeyin. Hemen hızlıca gidelim şöyle. Ya arkadaşlar ben yaparken o kadar sinir olmuştum ki oyuna. Yani çok şeyler yaptım ya. O, o kadar bitiremedim ki ya. Yarım saat resmen iki saat sürdü bitirmek yani. Arkadaşlar köstebek madenlerimi okumasına giriyorum. Siz de buradan girebilirsiniz. Bu arada buraya girmek için korona bitirmeniz lazım. Yani oyunu bitirmeniz lazım. Oyunu bitirince böyle karakteriniz olan kostüm gitmiyor. Arkadaşlar burada böyle tüm kardan adamları yok etmeniz lazım sizin. Ben yok etmeye çalışıyorum ama ben yok etmiyorum. Arkadaşlar burada hepsini yok ederseniz bakın burada bir sandık var. Bu kardan adamların böyle hepsini gelirken yok edeceksiniz. Yok edince de oyun size buradan bir sandık verecek. Açmanız lazım bakın şurada kardan adamlar. Açacaksınız. Böyle bir sandık açacaksınız. Ama ben açtığım için yani e, ben yapmayacağım şu anlık. Şuradan böyle yapboz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce ne diyor? Puzzle diyor. Tamam, bu puzzle'ımızı buradan alalım şöyle. İlk önce ben buraya gelip koyalım. Şöyle. Koş koş koş. Tamam. Bunu böyle arasına girip bunu bir ittirebilirsiniz. Abi bekle, ben ittiremiyorum. Bekle sen şurada kal. Heh, tamam. Tamam, buraya yerleştirelim. Puzzle'dan sonra geliyormuş üçgen. Ha, üçgen de şuradaydı. Hemen üçgeni de onun arasına koyayım. Ay elimden gitti. Abi elimden gidiyor. Gelsene. Kanka gelsene ya. Heh tamam, bu da gelsin. Bunu da hemen Lan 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 gitme lan Allah seni. Lan ya of. Neyse ben şöyle koyayım. Öf ya gitti yanlışlıkla. İnşallah sorun olmaz. Şimdi yıldızdan sonra üçgen geliyor. Tamam, üçgen zaten burada. Yuvarlak da şuradaymış. Şöyle yuvarlak. Yuvarlağımızı alıyoruz. Yuvarlağı da buraya koyalım. Karşıda da şöyle kare var. Kare var, tamam. Hemen kareyi de alalım. Buraya koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bir anda bunun üstüne basıp bütün yapboz açacak. Gördüğünüz gibi puzzle oldu. Üçgen işte hepsi oldu. Tamam. Şimdi buradaki kapı olacak arkadaşlar. Ha, bu kapı açıldı. Evet arkadaşlar, burada kapı var. Burada siz böyle paraları toplayın. Burada bir sandık var ama önce buraya gitmeden önce şurada bir paraların olduğu yer var arkadaşlar. Burayı takip edin siz. Burayı takip edin. Burası çok önemli. Sandık açmak istiyorsanız burayı takip edeceksiniz. Bakın arkadaşlar, şurada bir sandık olacak. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan geliyorsunuz. Böyle gelin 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 gelin. Burada ne varmış lan? Ya ben buradan gitmeyeceğim. Buradan mı gidecektik ya? Aynen, buradan iniyorsunuz. Burada bir sandık var arkadaşlar. Bu sandıkta ne çıkıyor hatırlamıyorum ama. Bu sandığı açıp şöyle atlayın arkadaşlar buradan şöyle. Gelin. Sonra buradaki sandık var. Buradaki sandığı açın. Açtınız mı? Tamam, açtınız. Tamam, sonra buradan geliyorsunuz. Yanına olan açıp gitmesi gerek yok. Buraya geldim mi bayağı ilerlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Biraz ilerlemiş. Oyunun yüzde yirmisini otuzunu tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane böyle köstebek var. O köstebeğin şu kafasına şöyle çıkıyorsunuz, atlıyorsunuz. Bunları böyle bütün hepsini açıyorsunuz böyle ve yeşil yanıyor. Sonra bunu gelip bunu da açıyorsunuz. Sonra buradan gelip bunu da açıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi buradaki şeyler açılıyor. Burada açık değildi aslında. Ve arkadaşlar buradan geliyorsunuz böyle. Böyle yan yan gidiyorsunuz. Bakın orada bir kostüm şeyi var. Neydi? Kostüm. İşte kostüm sandığı var. Bu arada arkadaşlar isterseniz çöldeki Astral Tapınağı da bitiririm. Ama bu, bu videoya en fazla beş like gelmesini isterim yani. Gelmezse çekmem. Bu videoya en fazla beş like gelirse Astral Tapınak'taki şeyi de bitiririm. Buradaki sandığı açıp böyle iniyorsunuz. Geldiğiniz yerden geri gidiyorsunuz. Çekil köstebek kardeşim. Tamam, buradaki böyle paraları hemen ben toplayayım şöyle. Arkadaşlar sonra buradan gelip mor şeyi öldürün. Bu mor şey size saldırıyor. Sonra buradan bak atlayın. Sonra bir daha A'ya basın. Tamam, bak böyle at A'ya, bir daha A'ya, bir daha A'ya, bir daha A'ya, bir daha A'ya böyle çıkın yukarı. Yapamazsınız yani tekrar yiyin yaparsınız. Arkadaşlar buradan şöyle buradan çıkmayın. Böyle buraya gelin. Sonra dikenler bitti. Tamam, dikenler bitti. Ya ben yanlış öldüm.
Hemen şuradan hemen böyle çıkın. Orada can kaybetmek istemiyorsunuz. Arkadaşlar buranın burada sandık açmak istiyorsanız şurada bak bir tane gizem var. Bu çok gizli bir gizem. Arkadaşlar bunu herkes yapamaz. Yani bu gizemi her YouTuber yap yapamıyor. Böyle gidiyorsunuz. Bu sandığı böyle ittirin. İttirin. Abi ittirin yani. Sonra bak şuraya gelin. Burada çok gizli bir. Bu ittiniz ya bunu. Buradan size bir sandık gelecek. Evet abi. Buradaki sandığı açacaksınız. Buradaki sandığı açtıktan sonra şöyle yapın. Şöyle atlayın. Şöyle. Yine bu taktik. Ha, bu taktiği biraz daha zor. Şimdi buradan atlayın şöyle. Tamam atladım. Sonra buradan da atlayın. Böyle arkadaşlar siz şöyle atlayıp şöyle atlayın. Hiç oyuncu abi gibi saçma sapan buradan çıkmayın. Direkt kolayca buradan çıkın. Arkadaşlar bakın buradan böyle çıkmak yerine şurada bir köstebek var. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir köstebek var. Bu köstebeğin kafasından çıkıp orayı yapmanıza hiç gerek yok. O arkadaşlar o biraz zor. Arkadaşlar işte ben ben buraya geçmek için var ya delirmiştim ya. Ben buraya geçemiyorum abi, geçemiyorum. Bak düşüyorum abi, geçemiyorum ya. Ya geçemiyorum yani. Ben burayı burayı yapmak için resmen bir yarım saat, bir saat uğraşmıştım. Yani bir on dakika, yirmi dakika uğraşmıştım ya. O kadar abartmayayım da. Şöyle buradan gidelim. Abo. Tamam. Göbek saldırısı yapın. Buradan şöyle çıkın. Yapamıyorsunuz işte ya. Ya ben burayı nasıl yapacağım? Hiç aklım yapacağımı aklımda hiçbir fikir yok. Ya abi arkadaşlar ya niye olmuyor ya? Bu gameplay kardeşim aklıma iyi bir fikir getirdin. Senden Allah razı olsun yani. Bu video fikrini aklıma getirdin. Bu arada aslında çekecektim ama şu bir tane short videom vardı. Ona on like gelirse demiştim. Ee, göstermiştim hatta. Tabii arkadaşlar buradan böyle yapsak mı? Hiç fikrim yok ya. Göbek saldırısı yapıp buradan çıkın şöyle. Hayır ya işte. Ben oraya niye tırmanamıyorum abi? Ben oraya niye tırmanamıyorum ya? Arkadaşlar siz böyle salabilirsiniz. Öf arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Siz biraz bekleyin. Evet arkadaşlar ben buraya çıktım ama siz yapamazsınız diye ben yine size gösteriş amaçlı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan göbek saldırısı yapıp böyle tırmanın. Sonra A B yapıp çıkın. Ben yapamadım ama ben öyle çıktım az önce. Siz de benden bakarak yapabilirsiniz. E, tekrar ama gösteriş amaçlı yapıyorum. Şimdi buradan göbek saldırısı yapıp böyle çıkın. A B. Abi ben çok e, ileri atlıyorum ya. Ben hemen A'ya basıyorum. Öyle yapmayacağım tamam. Şöyle gelin buraya. Şöyle göbek saldırısı yapıp şöyle çıkın. Heh bak böyle. Böyle yapın sonra şöyle gelin. Burası çok zor.
Böyle buradan da şöyle gelin ve tamam. Şimdi oyunun resmen yarısını tamamladınız arkadaşlar. Var ya, ben buraya gelmek için yarım saat uğraştım ya. Ben buraya şu an video dokuz dakika sürmüş ve ben buraya dokuz dakikada nasıl geldim hiçbir fikrim yok. Böyle arkadaşlar hemen buradan geçin siz şöyle. Düştüm aşağıya. Ulan bak sizin işinizi bak bitirmek istemiyorum ama bitireceğim ben sizin işinizi. Sizin işinizi. Bak mor sen de git lan bir. Şimdi uçuyorsunuz arkadaşlar buradan. Aa, çok kolay aslında, ben niye yapamıyorum ya? Yapmıştım ben. Şuradan canımı şimdi alalım şöyle. Tamam. Bak buradan böyle geliyorsunuz. A yapısı B. A B. Tamam çıktım. Şimdi buradan böyle geliyorsunuz. Burası işte. Abi ben burada bir yılımı harcadım resmen cidden ya. Abi tek de yaptım. Arkadaşlar size yemin ediyorum ki Allah yani çarpsın. Ben burayı beş yılda yapmıştım cidden ya. Tek de yaptım abi. Ya cidden nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. İşte burası da biraz zor olabilir. Öf. İşte arkadaşlar bak ben burayı aslında üçte mi dörtte mi ne yapmıştım ya. Öf. Can kaybetmek istemiyorum. Can kaybetmek istemiyorum mesela. Şöyle teker teker yapalım ya. Teker yapar, teker teker yapınca da ben yapamıyorum ki arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi. Nasıl yapsak burayı? Bir oyunun bir hilesi olması lazım. Oğlum ya çok gitmiştim. Ya. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Şöyle şöyle gelin böyle. Ah. Neyse daha ilki bu canı almışım. Altı can. Hayır ya, can kaybettim. Bu sefer yapacağım abi. Bu sefer yapacağım hadi. Hadi. Ah hayır yapamadım. Can kaybetmeyelim bari, tamam. Can kaybetmeyelim. Hemen canlarımızı şuradan alalım. Alt can. Abi olmuyor olmuyor. Neyse ben biraz uğraşacağım bu için.
Hadi şuradan da uç uç. Aferin ayıcık. Aferin. Aferin ayıcık ve yes. Oyunu bitirdiniz. Arkadaşlar yani buradan şöyle. Hayır hayır hayır. Bu tuzağı ben biliyordum ya. Burada bir tuzak var arkadaşlar. Oyun bir tuzağa düşüyor. Neyse. Buradan gelip bu sandığı açın. Sonra buradan gelip bu sandığı da açın. Buradan bu sandığı da açın. Buradan. Öyle bir sürü sandık var da arkadaşlar ben kaç tane sandık gösterdim size? Ya ben galiba eksik gönderdim, eksik gösterdim sandıkları da. Ya bekleyin baş ya ayrı ayrılmayacağım. Ben bir böyle yaptım mı ya? Bak burada üç vardı. Bak dört, beş, ee, altı, altı tane ne gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar sizden çok kusura bakmayın lütfen. Yani yapamadım. Çok sandıkları gösteremediğim için özür dilerim. Ama elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Ee, bugün sizlerle bitirdim. on üç dakikada bitirdim yani. Ben nasıl bitirdim bilmiyorum. on üç dakikada. Bekle Allah seni ne yapmasın ya. Heh tamam. Ya ben yarım saatte falan bitirmiştim arkadaşlar. Anca yarım saatte falan bitirmiştim. Şimdi bitirdiğim için on üç dakikada falan bitirdim. Ya burada arkadaşlar resmen Ayıköy'ünü de bir görüyorsunuz. Buradan şöyle bir e, ben size göstereyim. Buradan böyle topa binip gidin şöyle. Uçuyoruz. Arkadaşlar burayı hiç bitirmedim zannettim. Şurada bak böyle buradan bir şey görürsünüz bakın. Buradan bir şey görürsünüz. İşte orayı bitirince oraya geliyor. Arkadaşlar bakın çok uğraştım. Yani, yani çok da uğraşmadım da ben buraya öbürünü de geçmek için yani çok uğraşmıştım. Ya madem bitireceğim ben bir alıştığım olsun diye bitireyim. Arkadaşlara da sonra çekeyim diye. Ama cidden size doğru söylüyorum. Bir saat uğraşmıştım özür, az önce yaptığım işte. Dün yaptığımda. Dün de yapmıştım ama bugün sizler için yaptım. Gameplay kardeşim. Bu videomu inşallah izlersin. Senin için çektim bu videoyu da. Kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece gameplay için değil bak alınmayın. Senin için de çektim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Ben arkadaşlar gelmişken e, size bir şuradan bir çıkartma göstereyim. Çıkartma göster, gö çıkartma vardı sanki şuraya. Bir çıkartma vardı sanki şurada. Ama bekleyin arkadaşlar size son kez bir çıkartma göstereceğim. Bunu yapamazsınız diye bir tane, size bir tane çıkartma göstereyim. Burası ya da YouTube'da var da ben de YouTube'dan baktım. Size göstereyim. Evet arkadaşlar burada da bir çıkartma var. Fly gizli çıkartma bulundu. Burada da bir gizli çıkartma var. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.